Partileri Kanunu çok önemli. Ne yapacağız? Bir, aile konusunda çok önem veriyoruz. Aile psikoloğu uygulamasını derhal devreye sokacağız dedik. Rehabilitasyon uygulamaları yapacağız. Toplumu şu andaki içinde bulunduğu psikolojik halden mutlaka kurtaracağız. Suç artmış durumda. Detaylarına girmeyeceğim. En büyük suç maalesef hırsızlık. Bu konuda yapılan araştırmalara göre maalesef hırsızlığın da %75 artışla 20 yaş altı çocuklardan oluştuğu, ya bu icraat yapanın çocuklardan oluştuğu, dolayısıyla gençliğimizle ilgili de olsun, geleceğimizle ilgili ciddi bir sorunumuz olduğunu ifade etmek zorundayım. Bunların mutlaka rehabilite edilmesi için aile psikoloğu, aile hekimi uygulaması gibi aile psikoloğu uygulamasını mutlaka devreye sokacağız. Bağımlılık artmıştır. 1 milyon 700 bin insanımız bağımlı durumda. Bak istatistik veriyorum. Detaylarına girmiyorum. Bu konularda mutlaka rehabilitasyon uygulamaları yapacağız. Fuhuş maalesef Türkiye'de, seyircilerim beni bağışlasınlar, patlamıştır. Sebeplerine girmiyorum. O şu sebepten dolayı demiyorum. Var olan vakayı, şu andaki istatistik sonuçları söylüyorum. 400 bin kayıtsız maalesef fuhuş yapan, emniyet raporlarında fuhuş yapan maalesef insan var. Bunların 4000'i de vesikalı olarak maalesef çalışmakta, çalıştırılmakta. Çalışmak derken de emin olun ar ediyorum ama maalesef böyle bir gerçek de var. Kumar Türkiye'de 2019 senesinde 25 milyar euro yapmıştır. Ve şans oyunları, bahis oyunları şeklinde bunlar resmi olarak pazarlanmaktadır. Buna da derhal son vereceğiz.
Yasal mevzuatların düzenlenmesine ihtiyaç var.
Bakın derhal Yeniden Refah Partisi olarak böyle bir sektörü kesinlikle reddediyoruz, kabul etmiyoruz. Buradan gelecek olan paranın bütçeye aktarılmasına da kesinlikle karşıyız. 2. 6284 kanunu derhal ortadan kaldıracağız. İstanbul Sözleşmesi'nin kaldırılması, feshedilmesi yetmez. Onun iç hukuku şu anda uygulaması 6284 kanunu da derhal ortadan kaldıracağız. Neden? Nafaka mağdurları, genç evlilik mağdurları, evden uzaklaştırmalar Türkiye'nin en büyük kanayan yaralarıdır. Evden uzaklaştırmalar 750 bin deniyor ama 1,5 milyon üzerinde olduğu biliniyor. Genç evlilik mağdurları dediğimiz 17 yaşında bir hanımefendi evlenmiş, içeri atılmış 9 bin suçsuz masum insan şu anda halihazırda içeridedirler. Ve maalesef nafaka, çocuk hacizi gibi gerçekten üzücü, sıkıcı konuların da Türkiye'de aileyi parçaladığı maalesef günümüzün en büyük kanayan yaralarından biridir, bir gerçektir.